İsrail merkezli Hayom gazetesi diyor ki, tabi bunlar öyle aklına estiği için yazılan oradaki bir gazetecinin falan yazdığı işler değil. İsrail Yunanistan ile adanın kuzeyini, Kıbrıs, kuzeyini özgürleştirme operasyonuna hazırlanmalı.
Hayom Netanyahu'ya yakın bir gazete.
Çok eskiden beri evet söylüyorlar.
İsrail hedefleri şunlar olmalı. Türkiye'nin Kıbrıs'a takviye gönderme kapasitesini nötralize etmek, Kuzey Kıbrıs'taki hava savunma sistemlerini ortadan kaldırmak, istihbarat ve komuta merkezlerini imha etmek ve Türk kuvvetlerini adadan çıkarmak.
Nasıl?
Kim diyor bunu?
Nasıl olacak bu yani?
İşte e, İsrail gazetesi.
İsrail aşırı
Ama geçen sene zaten arkadaşlar iki
Şimdi
Ga- Gazze'de Hamas'ı yok edebilir de
sene önce iki sene önce protokol imzaladılar zaten. Güney Kıbrıs'la İsrail arasında protokol imzalandı. Şu an Güney Kıbrıs'la İsrail arasında ortak savunma ve işbirliği anlaşması var.
Yunanistan da girdi ona.
Bir, Yunanistan dahil oldu. Devam edeyim. Birleşik Arap Emirlikleri destek verdi buna. Yunanistan'da yapılan toplantıda Birleşik Arap Emirlikleri de vardı.
Mısır da verdi desteği zamanında.
Daha sonra <laughs> bu bizim o şeyler, ekonomik bölgeler var ya, münhasır ekonomik bölgeler konusuydu. Daha sonra başka bir şey, daha önceden olan başka bir şey daha var. Güney Kıbrıs aynı zamanda İsrail'le beraber NATO'da program ortağı. Hocam daha iyi biliyor. İsrail'de program ortağı. Yani bunlar NATO'ya bir ucundan çengeli de atmış adamlar. Türkiye'nin işi öyle kolay bir iş değil. Yani şimdi biz böyle şöyle rahat konuşuyoruz da ya ya bu Akdeniz diyaloğunun ortağı, iki, iki ülkede ortağı.
Akdeniz diyaloğu ortağı. Evet.
Güney Kıbrıs tatbikatlara bilmem nereye katılıyor. Yani
Güney Kıbrıs değil hocam da İsrail e, NATO'nun Akdeniz diyaloğu ortağı. Ta Moritanya'dan başlayıp Güney Kıbrıs yok hocam.
Güney Kıbrıs da şeyde hocam o program.
Güney Kıbrıs Rum yönetimi Avrupa Birliği şapkasıyla A B NATO protokolünü dayanarak giriyor.
Ha onun içi onunla da tamam, bravo, peki hocam tamam.
Ve on dokuz Ekim'de Kıbrıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri tüm bu açıklamalardan, tüm bu gelişmelerden bağımsız düşünülemez. Oranın
Düşünülemez bugün.
Tabii.
hareketlendirilmesi.
Aynen.
Ya bugün Ersin Tatar'ın mesela e, bir belediye başkanı ile ilgili, yani bizim
Çok güzel.
Aha.
taraftaki belediye başkanı ile ilgili açıklamaları vardı. Yani çok bizim tarafta da çok talihsiz işler oluyor. Yani bunlarla işbirliği yapmaya yatkın
İşte maalesef.
kötü yönetiyorlar.
tipler var. Yani İsrail'de boş durmuyor. Ben şunu söyleyerek bitireyim. Yani buradaki şu anlaşma siyaseten şunu üretiyor. Bakın. Trump'a bu Nobel ödülü, Netanyahu'ya iktidarda kalma şansı ve paçasını Savaş Suçları Mahkemesi'nden kurtarma şansı. Netanyahu'ya bunu sunuyor. Filistin'e de özgürleşme ve devlet olma şansı sunuyor. Yani bunu da ya bu ne demek falan diyebiliriz diyenler belki, ya anlaşmalar böyledir zaten arkadaşlar. Herkes kendine karlı göreceği bir yer olmalı ki kendi açısından çıkış noktası görmeli ki buna dahil olmalı. Ha biz kendi tarafımızdan bakıyoruz. Bizim tarafımız şu: Aksa Tufanı harekatı boşa gitmedi. Yani bu anlaşma olmasa boşa gidecekti. Bunu görmek zorundayız. Yani şöyle olacaktı. Aksa Tufanı harekatı yapıldı. Yüz binlerce Filistin yaşamını yitirdi. Elimizde de hiçbir şey kalmadı olacaktı.
Evet ama Gaffar, orada şöyle bir gerçekle karşılaşmayacak mıyız?
Ama bugün şöyle bir noktaya gel.
Bu türden yıkım, soykırım, İşte savaş suçu işleyen siyasi aktörler açısından bak tarihe.
Buyurun abi.
Hiçbirisinin siyasi hayatı devam etmedi. Etmez de.
Ama
Tamam, böyle bir şey pozisyon vermiş olabilirler.
Mahmut abi karşısında bir güç yok ki. Yani şimdi mesela Hitler'i e, iktidarından indiren bir müttefik orduları vardı. Mussolini'yi indiren müttefik orduları vardı. Bugün bunun karşısında şimdi bir barış gücü gibi bir şey kuruluyor ama Amerika arkasında.
Tam işte orada da tam ama bir dakika dur. Dünyada bir kamuoyu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.